Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün odamızı, bebek odasını boyayacağız. Badana yapacağız ve bir sticker aldım. Onu yapıştıracağız. Bunu da sizlerle birlikte yapacağız tabii ki. Videoyu da çekmek istedim. Önce size odanın şu anki halini göstereyim. Tam olarak düzenlenmedi mobilyaları ama şu an ne şekilde koyduk onları göstereyim. Şöyle odaya girdiğimiz zaman sol tarafa yatağımızı koyduk. Şöyle bir Montessori yatağımız var. Şurasından kapısı var Çınar'ın rahatça girebilmesi için. Ama şu an burada yatıramıyorum çünkü kenarlarından çıkıyor. Yani <laughs> hani uyurken falan eli kolu sıkışır bir şey olur diye şu an yatıramıyorum. Kenarlarına korumalık almam gerekiyor. Onu henüz halletmedim. Burası da böyle arada oyun falan oynamak için kullanıyoruz. Süs yastıklarını dizdim. Şurasına şöyle toplar ve çınar yapraklarından bardak altlarım vardı. Onları o şekilde ipe dizip koydum. Daha sonra şunları normalde bu alt değiştirme ünitesini bizim odamızda duruyordu. Dolabı sadece bu odada duruyordu. Burası giyinme odasıydı. Çocuk odası olmadan önce. Şurası biraz dağınık ama bu alt değiştirme ünitesini de bu odaya taşıdık. Onu biraz daha düzenleyeceğim. Belki oyuncaklarını falan koyabiliriz. Yine bakım eşyalarını falan düzenleyip koyabilirim. Burada da şöyle bir dolabı var. Bu dolabı da daha sonra, bu çok küçük bir dolap. Boyu da çok kısa ve içi de çok kullanışlı değil. Ikea'nın dolabı. Ama bu dolabı değiştirip daha sonra şey yapmayı düşünüyorum. Böyle 3 kapılı normal gelecekte de herhangi bir zaman kullanabileceği bir dolapla değiştirmeyi düşünüyorum. Şu ikisi ileride gider diye düşünüyorum yani. Şurada şöyle ayıcıyı şimdilik oraya koydum. Çünkü inanılmaz tüy döküyor. Çınar da onunla oynamak istediği için tüyleri eline, ağzına falan yapışıyor. Şuraya da kapı süsünü şimdilik böyle astım. Bunu ben yapmıştım bu arada. Daha Çınar doğmadan önce şöyle bir kapı süsü yapmıştım. O da şimdilik orada duruyor. Sonra şurada zaten karşıda pencere var. Bu tarafta da şu yine Ikea'nın şifonyeri duruyor. Bu şifonyer çok kullanışlı bu arada. Bence dolaptan bile daha kullanışlı. Eğer çocuk odası yapacak olanlar varsa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bunun üzerine de ayna, işte raf falan yapmayı düşünüyorum. Onları da ileriki zamanlarda yapacağız. Şöyle yine bir şey almıştım. Çerçeve almıştım. Bunu da yine daha Çınar doğmadan önce almıştım. Buna da inşallah bir fotoğraf bulup koyarsam bu da burada durur diye düşünüyorum. Stickerlarımızı şöyle göstereyim. Başka bir videoda göstermiştim ama böyle sulu boya gibi yeşil kahve tonlarında stickerlar. Bunu ya bu duvara yapmayı düşünüyoruz ya da şu duvara yapmayı düşünüyoruz. Ama şu an tam net bir karar vermedik. Burada da salıncağımız var. Bunu da yine diğer videolarımızı izleyenler varsa görmüşlerdir. Salıncağı da şöyle odanın ortasına <laughs> doğru bir yere tavana astık. Bu şimdilik burada duruyor. Balkona mı assak diye düşündük ama kışın da şu an küçük daha kullanır diye düşündüğümüz için buraya astık. Zaten burayı şu an oyun odası niyetiyle kullanıyor gibi bir şey. O yüzden burada duruyor.
Bir tane de şurada kapı süsümüz var. Bunu da kardeşim almıştı sağ olsun. Bu da odasına bayağı uyum sağlayacak diye düşünüyorum. Bu da şimdilik burada duruyor ama normalde bunu şuraya kapısına şöyle bir çivi çakıp buraya asmayı düşünüyorum. Onu henüz odayı kullanmadığımız için bu tarz düzenlemeleri yapmadık. Dediğim gibi artık yavaş yavaş başlıyoruz. Halı da, bu halı normalde bizim eski evimizde oturma odası halımızdı. Ama buradaki oturma odamıza çok küçük geliyor. O yüzden ben bunu bu odada kullanıyordum. Buraya da şu an biraz küçük geldi böyle genel olarak bakıldığında ama bilmiyorum. Daha sonra buralara işte çalışma masası, küçük bu tahta, ahşap ve beyaz olan çalışma masalarından iki tane sandalye falan koymayı düşünüyorum. Bir yere kitaplık koymayı düşünüyorum. Onlar geldiğinde o kadar boş yer kalmayacağı için belki sıkıntı olmaz. Bunu kullanabilirim. Çünkü bunun deseni falan da çocuk odasına da uyum sağlar diye düşünüyorum. Ya da belki ileride değiştirilebilir. Bir de şu kenara fonlar gelecek. Onu da oturma odasındaki fonları yeşilli ve kahveli bir deseni var. Onu bu odaya almayı düşünüyorum. Şu an konseptimiz yeşil kahve tonları. Mobilyalarımız da beyaz ve ahşap renklerinde olacağı için o da buraya bayağı güzel olur diye düşünüyorum. Onu da göstereyim size hatta. Biraz ışık vuruyor sanırım ama ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu şekilde bir desenli fonumuz var. Bunu şu an oturma odasında kullanıyorduk ama bence bu çocuk odasının konseptine çok uyum sağlayacak. O yüzden bunu oraya geçirip buraya başka bir fon alırım diye düşünüyorum. O oda normalde boş bir odaydı hep. O yüzden oraya fon almamıştık. Giyinme odasıyken de zaten kenarını dolap falan kapatıyordu. O yüzden gerek duymamıştık. Şimdi bunu oraya geçirmeyi düşünüyorum. Boyalarımızı da aldık biz. İki renk yapacağız odayı. İki duvarı farklı, iki duvarı farklı yapmayı düşünüyoruz. Bir tanesi filli boyanın kaktüs 20 rengi. Diğeri de yine filli boyanın Nisan 10 rengi. İşte bu kağıt banttan rulo fırça falan aldık. Bir de kapıların da renklerinde bir tık bir sıkıntı var. Böyle alttan daha önce boyanmış ama alttan rengi çıkmış gibi olmuş. O yüzden kapıları da boyayacağız. Onun için de beyaz bir boya aldık. Kapıları ben yavaş yavaş boyarım diye düşünüyorum. Bu şeyi de odayı da eşimle birlikte bugün hallederiz muhtemelen. Çok heyecanlıyım. Güzel olacak inşallah. Bakalım. Odayı boşalttık tamamen. Şöyle. Bunu da ortaya çekip yapacağız mecbur. Çıkma. Çınar da burada sesi yankılandığı için bağırıyor. Duvarın rengi böyle olacak. Şu iki duvarı bu renk. Şu iki duvarda açık renk olacak. Renklerimiz de şöyle. Aslında şu da yeşilimsiydi ama beyaz duruyor şu an. Anlamadım. Ama şunun rengi bayağı güzel. İki duvarımız bitti.
Günaydın. İkinci günden merhaba. Odamızın rengini şöyle size göstermek isterim. Şöyle iki renk boyadık. Bu duvarla şu duvar bir renk. Bu duvarla bu duvarda bir renk oldu. Şu renge bayıldım. Aşırı güzel. İsmi Filli Boya Kaktüs 20 idi. Göstermiştim zaten başında da. Şu da şöyle açık yeşil gibi aslında ama bir tık sanki yeşil değil de maviye kaçıyormuş gibi de görünmüştü gece bize. Şu an daha iyi görünüyor. Şöyle bu duvara da puantiye yapacağız inşallah. Bayağı güzel oldu. Bir de şu yeşilin içinde şeyler, kapı, prizler ve işte şu parkeler falan, süpürgelikler çok öne çıktı bence. Çok güzel göründü. Şu ahşap yatak da bence renk koyu olunca daha güzel göründü gibi geldi bana. Bakalım ilerleyen zamanda da neler yapacağız zaten sizinle de paylaşacağım. Çok güzel oluyor bence. Şu an çok hoşuma gitti. Yeni bir günden selam. Kaç gün oldu bilmiyorum ama şuraya şöyle geçici bir perde astım şimdilik. Şimdi size duvarın stickerlı halini göstereyim. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Böyle farklı bir hava kattı. Çok da kolay oldu bu arada. Bir saat bile sürmemiştir yani. Bunları hemen hızlı hızlı yapıştırdık ve kaç tane desem size, 2 tane şerit arttı yani. Fazlasıyla yetti. 180 tane vardı ve biz bu stickerları 25 liraya aldık. 180 tane sticker olması gerekiyordu ama bizim bir hani 20 tanesi falan artmıştır, öyle diyeyim. Şöyle bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bu duvara farklı şeyler gelecek zaten. Çınar da sürekli bu odaya geliyor. Böyle hoşuna gitti renkli şeyde olması muhtemelen. <laughs> Şu yerlerde duvarın üst tarafında biraz şey kalmıştı. Eşim onları kazıdı dün. Onları bir süpüreceğim. Yoksa Çınar onları yutmaya çalışıyor. Bu merdiven de burada perde falan asıp indireceğim için. Böyle yani bayağı beğendim. Çok güzel olmamış mı? Çok beğendin mi anneciğim sen de? <laughs> Bu da çok beğendim. Size odamızın son halini de göstereyim. Şurada şöyle perdelerden başlayayım. Burada böyle keten gibi bir perdemiz vardı. Bu yine aynı şekilde duruyor. Bu fon perdesini bu odaya aldık. Göstermiştim zaten. Ve stickerların renkleriyle aşırı güzel oldu. Biz bunu evlenirken 3-4 sene önce almamıza rağmen şu an sanki özellikle bu renklere uygun almışız gibi oldu. Çınar Beyler de geldiler.
Stickerlar bittiğinde yine göstermiştim. Gerçekten çok kolay ve güzel oldu ve çok hoş bir hava kattı bence odaya. Tam bir çocuk odası havası oldu böyle. Şu yeşil tonuyla da uygun olur mu diye düşünmüştüm ama gerçekten çok uygun oldu bence. Ben çok beğendim. Burada bu şifonyerimiz duruyor şu an. Şurada da hurç şimdilik burada duruyor. Dolabın üstüne ayıcığı koyduğum için. Burası şimdilik bu şekilde duruyor. Şifonyer oldukça kullanışlı gerçekten. Burada da bir Çınar Bey. Elimde kamerayı görünce koşa koşa geliyor. Burası da bu şekilde yeşil tonu ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ton olarak gerçekten çok çok güzel. Yeşil renk yapmayı düşünenler olursa kesinlikle tercih edebilirler. Bayağı güzel oldu. Bunun dışında buradaki topların renklerini de değiştirmek istiyorum aslında. Buraya daha uygun böyle yine kiremit yeşil renklerinde falan biraz daha koyu. Hatta şu yaprakların renginde olsun istiyorum aslında. Daha uyumlu olur diye düşünüyorum. Bunları da belki Çınar izin verirse konuşacağım. Balkon dekorunda kullanabilirim diye düşünüyorum. Buraya da yine çarşaf olarak da böyle kahverengi kiremit tonlarında ya da yeşil tonlarında, koyu yeşil tonlarında bir çarşaf bulursam zaten nevresim falan pek kullanmıyoruz şu an. Çınar uyku tulumuyla uyuduğu için ve yastık kullanmadığı için çok ihtiyaç olmuyor. Sadece çarşaf almayı düşünüyorum oraya da. Şuradaki dolap ve alt değiştirme ünitesi de gidebilir demiştim. Onlar şu an için duruyorlar tabii ki ama belki ileriki zamanlarda, şu an belki hani ikinci çocuk olur falan diye bu alt değiştirme ünitesi ilk zamanlar inanılmaz kullanışlıydı. Onu yine kullanırım eğer ikinci çocuğum olursa, Allah nasip ederse. Bu dolapta şu an içerisinde genelde yastık, yorgan, battaniye onlar duruyor. Bu daha sonra değişsin istediğim ürünlerin başında geliyor bu odada. Çünkü gerçekten şu an için tamam işimi görüyor gibi ama birazcık daha eşyaları arttığında hiçbir şekilde sığmayacaktır bu dolaplara. Şifonyerde de her şeyi tabii ki bu askıda olması gereken şeyleri falan kullanamadığımız için olmuyor. Şu anda odamız bu şekilde. Buradaki halıyı da zaten size göstermiştim sanırım. Bunları inşallah tamamen odayı <laughs> düzenlediğimiz zaman da, Çınar da burada minicik duruyor. Odayı tamamen düzenleyip odanın düzenini bitirdiğimiz zaman da yine sizinle bebek odası turu şeklinde paylaşırım inşallah. Çünkü şu an birçok dekorasyon ürünü, işte bu raflar, aynalar ya da kitaplık, masa, o tarz şeyler gelecek biraz daha ileride. Onları tamamen bitirip dekore ettiğim zaman sizinle oda turu olarak ekstra bir video paylaşırım. Dur anneciğim. Umarım odamızı beğenmişsinizdir. Eğer fikirleriniz varsa şu da güzel olur, bu da güzel olur diyebileceğiniz fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz ya da yorumlarınızı da paylaşabilirsiniz tabii ki. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.